Maria ile Mustafa altıncı bölüm fragman analiz. Mustafa Maria'dan çocuğu olduğunu öğrenince Maria'yı daha da sahiplenmeye başlar. Böylece onu konağa da getirir. Ama bu durumdan hoşlanmayan ve sinir olan kişi ise ölen abisinin karısı Gonca'dan başkası değildir. Tabi Maria'nın konağa yerleşmesi Gonca'nın sinirlerini harap edince evdekilerle kavga edip onları evden bile kovar. Ama Mustafa'nın fikrini bir türlü değiştiremez. Çünkü o yengesidir. Abisinin karısına yan gözle bakamaz. Abisi ölmüş olsa bile. Tabi bu durumda Mustafa iki kadın arasında kalarak çekişmelere seyirci kalmak zorundayken bir yandan ise Gonca'nın yaptığı yanlışları düzeltmekle uğraşacak ve evden kovduğu hizmetçiyi tekrar eve alacaktır. Tabi Maria ile Mustafa'nın aşkı diğerleri tarafından da hoş karşılanmayacak ve onu ayıplamaya başlayacaklardır. Mustafa ise bu söylenenlere kulak asmayarak Maria'yı koruyacaktır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.